Yemek lezzetten çıldırıyor. Yemeğin kefili benim. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Arkadaşlar, bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir yemek daha çekelim. Önce biberlerimizi çok iri olmayacak kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tane de büyük boy kapya biber. Bir tane büyük boy, bir tane de orta boy soğan doğrayacağız. Burada bolca da sarımsağımız var. Sarımsakları sadece ortadan ikiye bölüyoruz. 9 diş sarımsak. Burada 300 gram mantarımız var. Arkadaşlar, mantarları seçerken elinizden geldiği kadar en ufağını seçmeye çalışın. Hem daha kolay pişer hem de daha lezzetli olur. En çok tartışılan konulardan biri mantar yıkanır mı yıkanmaz mı? Mantar yıkanır. Tabii ki tercih yine sizin. Şöyle birer kere ortadan bölüyoruz. Mantarımız büyükse dörde böleceğiz. Küçükse ortadan bir kere bölsek yeterli. Mantarı da doğradık. Hemen mantarı şöyle çeşmeden aldığımız bir suyun içine atacağız. Suyun içinde çok fazla bekletmeyeceğiz. Çok fazla bekletirsek suyu çeker, sünger gibi olur. İstediğimiz sonucu elde edemeyiz. Hemen şöyle bir limon sıkıyoruz. Limon ne yapacak? Bu mantarı koruyacak. Mantarımızın daha beyaz olmasını sağlayacak. Şöyle şimdi bir 3-5 dakika bekletelim. Hemen ocağın başına geçeceğiz. Burada kemiksiz piliç butlar var. 600 gram. Hemen onu da doğrayalım. Bunları da çok fazla ufak doğramayacağız. Tavuğun en lezzetli yerlerinden biri. Bunlar derisi sıyrıldığı için şurada kalan deri parçalarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar tavuğa yeme inanılmaz derecede güzel bir lezzet verir. Tavuğumuz da hazır. Baharatlarımız kaldı. Bir tane malzememiz daha kaldı. Onu da ocağın başında göstereceğim. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle gösterelim. En yüksek ateşe aldım. Genelde gelen yorumlarda usta yemekleri çok lezzetli, çok güzel. Arkadaşlar tabii biz bu işi 30 sene yaptık. Yeri geldi eğitim de verdik. Tabii ki çok güzel yemekler yapıyoruz. Yalnız bugünkü yemeğimiz güzelin daha üstünde olacak. Daha lezzetli olacak ve özel bir yemek olacak. Biraz uğraştıracak. Yalnız lezzeti kesinlikle uğraştığınıza değecek bir yemek olacak. Burada bir fincan sıvı yağımız var. Önce yarısını boşaltıyorum. Bu bir fincan sıvı yağı yemeğin sonuna kadar kullanacağım. Yağdan duman çıkmasını beklemeyeceğiz. Duman çıkarsa yağımızı yakarız. Hemen tavuğumuzu boşaltıyoruz.
Ocağımızın altını hiç kısmıyoruz. Şöyle göstereyim. En yüksek ateşte tavuğumuzu ne yapacağız? Güzelce bir karamelize edeceğiz. Yüksek ateşte olacak ki tavuk suyunu bırakmayacak. Tavuğun suyu içinde kalacak, tombul tombul olacak. Ara ara sallaya sallaya tavuğumuzu karıştıracağız. Arkadaşlar kapak koymayacağım dedim. Kapak yine koymayacağım. Yalnız ne yapıyor? Tavuğun içindeki su, yağın içindeki su patlama yapıyor. Mutfağı, evi batırıyor. Hemen üstüne şöyle bir tel koyuyorum. Bu tel ocağımızı da batırmaz, mutfağımızı da en azından halıyı, kilimi korumuş oluruz. Şöyle tavuğu gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçinde sadece tavuğun ve attığımız yağ kaldı. Yağını hiç ellemeyeceğiz. Şöyle tavukları bir alacağız. Tavukları aynı bu şekilde karamelize edeceğiz. Bu yağ şimdi ne yaptı? Tavuğun da lezzetini aldı. Derisinin de lezzetini aldı. Kemiksiz buttan sıyrıldığından dolayı üzerinde hafiften deriler vardı. Tavuğumuz daha lezzetli oldu. Sosumuz daha lezzetli oldu. Şimdi bu yağımız çok sıcak olduğundan dolayı mantar attığımızda sıçrama yapar. Yanınızda ya kapak ya da bendeki gibi varsa bir tel hazırlayın. İyice yıkadığımız mantarı atıyoruz üstüne. Şöyle tel atıyorum. İlk aşamadaki o sıçramayı bir durdurmak için. Mantarlarımızı da aynı şekilde karamelize edeceğiz. Hemen şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi ısı düşük olduğundan ne yaptı? Sulanma yaptı. Suyunu geri çekti. Şu anda nar gibi olmaya başladı. Karamelize olmaya başladı. Hafiften bir renk daha aldıracağız buna. Ocağımız hala yüksek ısıda. Mantarlarımız da iyice kavruldu. Şöyle bakın. Hemen mantarları da alıyoruz. Mantarlar ne yaptı? Tavuğun yağını çekti. Tavanın içinde çok az bir yağ kaldı. Daha önce söylemiştim işte bir fincan sıvı yağımız vardı. Ondan da kullanacağım diye. Şöyle de bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buradan efsane çıkacak. O kalan yağı da ilave ediyoruz içine. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Tavamız sıcak olduğundan dolayı yağımız hemen ısındı. Soğanı boşaltıyoruz. Ocağımız hala yüksek ateşte. Hemen tekrar teli kapattım mutfağa yağ sıçramasın diye.
Arada ocağımı da siliyorum ki evde kavga çıkmasın. En yüksek ateşte tam 5 dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hafiften hafiften soğanlar yanmaya başladı. Karamelize olmaya başladı. Tam bu aşamada biber atıyoruz. Yüksek ateşte içinde biberler, soğanlar rengini atacak, karamelize rengine dönecek. Ondan sonraki işlemi göstereceğim. Ara ara karıştıracağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Tamamen soğanlarımız, biberlerimiz altın sarısı rengine döndü. Bu aşamada mantarlı tavuğunu ilave ediyoruz. Dünkü yorumlarda Almanya'dan bir arkadaş yazmış. Demiş ki usta senin videolarını izliyorum. Yemeklerin inanılmaz derecede güzel oluyor. Artık bana burada usta diyorlar. Bu tarifi yapsın o arkadaşım. Bundan sonra o Almanya'daki arkadaşa şef diyecekler. Yüksek ateşte şöyle bir soteliyoruz. İçindeki bütün malzemenin bir ısınmasını bekleyeceğiz. Dışarıda olan malzeme soğuduğundan dolayı ondan sonra asıl lezzet vuruşunu yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Yemeği abartmaya, övmeye gerek yok. Yemek kendini abarttı. Tam bu aşamada bir çay kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Kırmızı toz biber rengini bozması için yarım çay kaşığı karabiber atıyorum. Acı seviyorsanız istediğiniz kadar. Bir çay kaşığı acı pul biber attım. Ocağımız hala yüksek ateşte. Şimdi sıra geldi lezzetin sırrına. Arkadaşlar iki çeşit yemeklik krema var. Siz hangisini tercih ederseniz şu 3 misli daha ucuz, şu pahalı olan. Ben ucuz olanı kullanacağım. Size alternatif olsun diye. Yüksek ateşte kremayı da yemekle beraber güzelce bir kavuracağız. Altını hiç kısmayacağız. Şöyle kremayı iyice bir kavurdum. Ocağımız hala en yüksek ateşte. İçine yarım çay bardağı bir su boşaltıyorum. Bu su hem kremayı biraz açacak hem de yemeğin rengini güzelleştirecek. Arkadaşlar kaynadığı gibi yemeğimiz tamam demektir. Şu anda kaynadı. Bir tane eksiği kaldı. O da tuzu. Tuzunu siz ayarlayın. Şöyle 2 çay kaşığı tuz atıyorum. Tuz ayarı size kalmış.
Şöyle baktığın zaman ne yemeği oldu? Yemede yanında yat yemeği oldu. Hemen altını kapatıyoruz. Tadıma geçiyoruz. Şu yemekteki güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu yemek yenmez mi? Arkadaşlar şu yemeğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Yemek lezzetten çıldırıyor. Yemeğin kefili benim. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Sayfamda 1500'ün üzerinde yemektarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Afiyet olsun.